Adını bilmeyeceğine emin olduğum beş ünlü soruyorum. Hazır mısın?
Net bileceğim.
Bilemezsen bana on bin lira vereceksin.
on bin lira vereceğim.
Evet.
Birini bile bilirsem sen bana ne vereceksin?
Hiçbir şey. Bu kim?
Neslihan Atagül.
Hayır. Deniz Baysal. Kaçak Gelinler'de oynadı. İmkanı yok, sen bunu bilemezsin. Gördüysen bile adını bilmiyorsundur.
Neslihan Atagül.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Leyla Lidya Tuğutlu. Bunu yakın zamanda gördün.
Alina Boz. Ayça Ayşin Turan.
Bildiğin bütün isimleri sayıyorsun değil mi?
E, Fahriye Evcen.
<laughs> Mü- <laughs> Müjde Uzman Kızılcık Şerbeti'nde de oynadı.
İsmini bildiğim ve yüzünü bilmediğim herkese <laughs> söylüyorum. Müjde Uzman.
Evet. Ben bu kadına aşığım, tamam mı?
Tamam bakayım.
Bayağı aşığım.
Kaçak Gelinler'de oynuyor.
Aşkım yanarım yanarım ateşlere yürürüm.
Aa şey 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 Suat!
<laughs> Aa, bana adını söylemek zorundasın.
Carlos Yaren Yaren. Yaren. Ee, Neslihan Atagül. <laughs>
Şebnem Bozoklu. Bunu bil.
Jennifer Lopez değil mi ya bu? Kim Kardashian?
Hayır.
Kim Kardashian?
Hayır. Kourtney Kardashian. Hiçbirini bilemedin. <laughs> Şüpheli. yirmi, on bin lira.